Yılbaşını geçeli 6 gün oldu. Hala sigaraya zam gelmemiş. Ne oluyor böyle? Şaşırdım ya. Baksanıza. Zam gelecek diye korkudan böyle böyle alıyorum sigaraları ha. Onar 15'er tane alıyorum sigaraları. Ne yapayım? Korkudan. Olacak şey değil. Zam gelmemiş. Bak 15 paket aldım. Korka korka girdim tekele. Bizim Kemal abiye. Sağ olsun. Dedim baba indir hemen oradan 12-13 tane. Ne varsa ver dedim. Ya zam gelmemiş. Acaba rüyada mıyım ben ya? Acaba rüyada mıyım ben ya? Rüyada olabilir miyim? Bakayım. Yok, rüyada da değilim ya. Hayattayım yani. Hala hayattayım Türkiye'de. Sigaraya zam gelmemesi enteresan yani. Her şeye kolum gibi, bacağım gibi zam geldi. Sigarayı unuttu bunlar bu sene. Allah Allah. Deprem mi olacak? Ne olacak? Bir şeyler olacak ama yani belli. Ya ben 55 ülke gezdim. Hayatımın 22 senesi Türkiye'nin dışında geçti. Ben hiçbir gittiğim ülkede zam diye bir şey görmedim arkadaş. Zam diye bir şey yok dünyada. Burada var. Ama baksanıza ya. Sigaraya hala zam gelmemiş. Bir şeyler dönüyor ama ne dönüyor anlamadım. Kesin unuttular. Ya da bana kıyak yapıyor reis.